Var.
Her şey.
Jipe iniyorum ben de. Umarım.
O polisi var daha yeni gördüm ha. Öyle bir oyun yani.
Tamam aldım abi ben de jipi. Harika.
Helal.
Tamam.
Tamam iki araba.
Hadi. Render'ım düşmüyor ya.
Millet adam vuruyor, biz daha yeni indik.
Biri bana çarpmasaydı çok güzel olacaktı o. O birine buradan selam hani.
E U V V V E U V V V Osas.
Anladık be.
Tamam yeter, boku çıktı artık.
Bokunun boku çıkarması nasıl olur? Berkant anlatsın size.
Kayıttan sonra anlatayım.
Abi bende neden ping var ya?
Oyunu kazanıyoruz ha.
Kaç şu an?
160, aha 76 oldu bir dakika. Tekrar 160'a çıktı.
Lamine buldum, military buldum, pompalı buldum.
Kanka Wi-Fi'yi kapat Wi-Fi'yi.
Buah!
Ben Wi-Fi'den bağlanmıyorum lan masaüstü.
Bir tane daha military buldum, olmayan varsa.
Tam masaüstüsün de modemin Wi-Fi'sini kapatıyorum.
Telefondan kapat abi.
Oğlum evde bir abi var, o kullanıyor da o sadece mesajlaşıyor. İlk defa aslında ping oluyor diyebilirim. Çalışma falan mı var acaba?
Abi her alt vardır TTNet'te.
Benim şey ya. Uydunet
Aa, o zaman bilemiyorum. Yorum yapamayacağım.
Chest'ten, ay chest'ten diyorum ya.
Şey, maç
Evden lamine, military pompalı çıktı.
Militerisi olmayan var mı?
Bende de var fazladan. Olmayan varsa vereyim. Sinan abi var mı?
Ben de
Var var bende.
Serdar abi sende?
var.
Tamam şuraya
Ben Magnum bulamadım ama bulursanız alın.
AK ile pompalı var bende ya.
Ben aldım.
Bir AR çıksa.
AK, AK.
Ben AK'yi boş ver abi, boş ver.
AK çok yavaş.
Ya AK arabayı patlatmak için alacaksın.
Silahım yok diye aldım.
Arabayı patlatmak için yani. Başka bir işe yaramaz.
Ben iki tane AR kullanıyorum.
ben yakın fightlar için kullanıyorum AK'yi ya.
Bir tane daha şey buldum. Bir tane daha çelik yelek buldum.
Ta
Lamine buldum.
Shotgun'dan daha iyi o ya.
Zırha ihtiyacı olan var mı?
Ver Sinan abi o yayın.
Ama benim zırhım da yok, militerim de yok hayatta.
Sen Berkant'a ver.
Bana niye verirsin abi? Ben ölmüyorum ki kaç eldir.
Aha. Ego yaptı arkadaşlar.
Bu eli öleceksin ama.
Sen vurmadığın sürece ölmem abi.
Oo.
Oo peki hadi. Hadi.
Hadi.
Var ya şimdi adamların önünde indirecek beni. Berkant burada
Ben lamine buldum.
Tamam bana verebilirsiniz abi.
Tamam bende yedek kalsın. 30 AR var.
Osas.
Araba bozuldu,
Tamam be.
Hadi gidelim ya.
kendi kendine gidiyor ya. Benim
İn yeniden.
Ne 30 tane AR ile mi gideceğiz oğlum?
hiçbir şeyim yok.
İn.
Bende AR yok lan, pompalıyla geziyorum.
Abi şey kolaysın.
Ben diyorum kim burada sessiz sakin lootlanıyor.
Bir tane daha military buldum. Bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum. 3 tane military buldum bir yerden.
Abicim tişört alır mısın?
Levent var mı ihtiyacın?
Teşekkürler.
Benim ihtiyacın var mı?
Oğlum bu evlerden niye hiçbir şey çıkmaz?
Abi çıkıyor da çok az ya bazı yerlerde.
Çünkü
Ne dedin Kutay?
Military ihtiyacın var mı?
Buldum kanka ben sana şey etti.
Ben bir odanın 3-4 tane military buldum. 3-4 tane.
Sinan abi şu çantayı alsana, sana yakışacak mı bakayım.
Yalnız benim tek AR mermim eksik ya. Bence gidelim artık.
Çantayı bir alsana abi.
Araba var mı?
Araba var iki tane.
Hah.
Ben de bunu takayım bakalım nasılmış. Oo bu daha güzel oldu ha.
ARS olan insan aranır.
Ev. Hadi gidelim.
Bu ne ya? Her yeri yemişler.
Oha.
Artık 3 kask bulunduracağım yani.
Oğlum evin içine girdi. <laughs> Dur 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 dur. Dur. Allah. <laughs> Abi adam evin içine girdi.
Dur SS alacağım. Dur dur SS.
Ben aldım.
Selamünaleyküm beyler.
Ben aldım.
Dur bekle.
Siz gidiyorsunuz mu?
Mevzuya dalış tarzım falan.
Selamünaleyküm.
Binecek misin abi? Gideyim mi ben?
<laughs>
Geldim geldim. Militerim var mıydı?
Var abi var.
Sinan abi kaç tane AR'm var?
30 30.
Aa, atla.
Oğlum bir ton ağrı var burada, ben buldum.
Bak seni Kutay Style'e götüreceğim. Bak şimdi hazır mısın?
Beyler anahtarlar arabada koymayı unutmayalım.
Şey polis arabası vardı, oraya götür.
Şuraya aç. Ha.
Kaskol ihtiyacı olan var mı? Atıyorum.
Gireceğim abi ben buraya. Canın gitmiyor değil mi?
Attım.
Yok gitmiyor.
Gir gir gir. Biraz daha geriden alayım.
Ne oluyor lan orada?
Beni de alın abi.
Harbi.
Aa girdim.
<laughs> Girdiler.
Gel gel. Aç abi kapıyı.
Polis arabası nerede?
Kapıyı aç kapıyı. <laughs> Çekilin beyler, mevzu var.
<laughs>
Çekil, ezce var mı?
Onu geçmen için ben ilk önce ezmen lazım.
Tabii ki.
Oğlum ya.
Siz ATV'ye siz binersiniz.
Arabayla giden şahıs.
Mi?
AR'si olan var mı AR'si? Berkant atsana mermi.
Var.
Yok mermi yok. 119 tane var.
Seni öldürürüm ha.
Bende var.
Al 30 tane.
Oğlum dilenciye tek şarjörüne.
Oğlum az mermiyle çatış ki yokluğu bilesin. Ben bu arabayı öldürsem binmem.
Eyvallah.
Eyvallah değil. Teşekkür edeceksin.
Şehre girmiyorsunuz mu?
Bence direkt gidelim. Safe uzak zaten.
66 man.
Onları
Tam şehirde bir kişi bir grup falan vardı.
kusura bakmayın da ATV ile 8 takla attım evin çatısına.
Sinan abi hazır mısın?
Ben hazırım.
Ben Sinan abi Magnum'um var. Yapıştığın anda tak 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 tak.
Oha lan nereye gitti o?
Nasıl koydum ama çocuğu gördün mü abi? <laughs>
Hadi gidelim. 60 kişi kaldı abi. Oyun bitti.
Yalnız evin içine girdim ya.
Serdar nerede?
Ben araba bulup gelmeye çalışacağım.
Bizde var abi iki tane.
Önümüzde de polis spawn oluyordu abi.
Önümden şey geçti lan, ölüm makinesi. Beyler buraya gelin.
Pick-up var, pick-up var, pick-up
Harbi mi? Gel gel.
Aha aynen.
var, pick-up var.
Ölüm makinesi, dalın dalın.
Ölüm makinesi ne?
Vurdum.
Araba yani.
Tamam, ben de bir tane vurdum. Atla
Ben de
Gelin abi.
Sinan abi, atla.
vurdum.
Arabaya, arabaya, arabaya.
Vurdum iki tane. Atla Kutay, Kutay atla.
Bin Kutay bin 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 bin.
Abi iki tane vurdum.
Belli
İndi
Bin abi.
etmeyeceksin. Geri de hala izliyor.
Abi arabaya binmiyorsun ki amına koyayım, izliyor.
Abi indiler.
Gerizekalı hareketliyken nasıl bineyim?
Vurdum abi, vurdum yine vurdum. Ne burada? Aldım.
Bomba attı adam, gördün mü?
Hayır. Hayır, bombayı duydum da görmedim yani.
Adam buraya bomba attı ya.
Ulan.
Şaşırdı herhalde arkadaş.
Ewe ewe ewe. Sinan abi hadi direkt fight'a.
Beni alın lan.
Bunda anahtar var. Anahtar olmayan alsın.
Ben vuruyorum zaten.
Ben de var.
Medkit olan var mı fazla ya?
Beyler ben marketin oradayım. Bir tane hayırsever.
Beni alsana beni Sinan abi, dursana ya.
Oğlum iki araba yapalım işte.
Beni alacak araba almadı. Sinan abi ben rica ederim kullanan birinin arabasına binmek istiyorum.
Şehre gidelim mi Sinan?
<laughs> Gönence bak ya.
Göner bak, Göner ciddi beni eziyor, sonra diyor ki niye binmiyorsun?
<laughs>
Ben böyle ya. Ay çarpacak baba, mala bak. Çarptı ya.
Benim arabaya mı oldu, sizin arabaya bir şey olmadı. Niye?
Alsın.
<laughs> Benim araba bozuk galiba.
Şoför farkı.
Şoför farkı.
Ne şoför farkı, ikimiz de W'ye basıyoruz.
He, Mete abi sözleri.
Kader.
Aa aynen. Ananı sikeyim tövbe ya. Abi kusura bakma da hani yolun ortasında minnacık şeye vurdum ya.
<laughs>
Hani o sarı şeyler var ya,
Abi
Alın bunu.
su fışkıran.
kusura bakma da pu.
O sarı şeyler var ya abi, su fışkırıyor yani onlardan.
Abi sen niye?
Oğlum şu
Kutay
Lan beni.
arabadan anahtarları sömüren arkadaşlar kimler?
bin artık abi. Ben aldım. Bende yoktu hiç. Koyayım hiç.
Bende de yok.
Al al.
Arkamızda araba mı var?
Bizim.
Bizimki ya. Kaç kaç geliyor abi, kaç geliyor.
Ki sanki bir... <laughs>
Selam.
Fazladan anahtar olan var mı?
Ben fazla anahtarı niye alayım ki?
Valla bende yok. Hadi beyler ciddi game bak.
Ben de yok abi.
Abi ciddi olunca nasıl vuruyorum ama.
Hani unuttuk. Pardon.
Adamın dua et ayağa kaydı yoksa öldürür seni.
Siz dua edin be. Adam bana bakmıyordu zaten. Bomba attı. Sinan abi kaçtı, ben vurdum.
Evin içine bomba.
Oğlum adam direkt bomba attı lan bana. Direkt.
Düşünsene abi. Fight'e giriyoruz, ben ATV ile eve girip adam öldürüyorum. Asosyal asosyal işler.
Shotgun fight'ı.
ATV fight almadı. Direkt al içeri. Abi sen bizim çektiğimiz videoyu açacak mısın? Hani o Gönence'nin ezdiği.
Atacağım atacağım.
Atar onu, ben öldüm ya.
Abi bana kalsa o videoları kes ya. Çok internetine yazık yani. Boşuna bek. Kaç saat yüklüyorsun?
Ama okulda yüklüyorum ben.
Ha.
Giren okula giriyor yani.
Okula girmez ki okula.
Buradan
Kaç saniyede yükleniyor? Dakikayı da geçtim abi. Okulda kaç saniyede yükleniyor?
3 dakika. 3 dakika.
Ha.
Hayda.
kaç megabit upload'u var abi?
140.
Yuh!
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın abi.
O üniversiteler öyle değil mi abi? Üniversitelerin bütün internetler öyle.
Aynen.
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 Abi okulda nasıl yüklüyorsun? Bilgisayarı nereden araklıyorsun?
Araklamıyorum. Laboratuvar var.
Telefona atıyordur.
Yo, laboratuvar var bizde.
Hayda. Hayda.
Yani kütüphane var.
Sinan abi benim araba birazcık kanlı gibi geliyor vallahi, kusura bakmayın. At arabası sanki anası.
Ne gibi?
Kanlı kanlı. At arabaları var ya.
Benzinlikte bir fight atabiliriz.
Var mı adam ama?
Bilmiyorum.
Kilisede vardır, dua edenler. Gidin vuralım.
Vay vay.
Arabanın benzini bitti. Selamun aleyküm.
<laughs> Kaldı arkada.
Bas beni.
Kaldı.
Vallahi almam. Vallahi Sinan abi alsın.
Ha, araba gidiyor. Araba gidiyor. Easy kill gidiyor.
Atlıyorum abi ona. Tabi daha düz yolda gitmeyi becerebilirsen.
Araba mı var?
He.
Nerede, ben mi körüm?
Sinan abi var deriz.
Bak gidiyor.
Hani oğlum göremiyoruz.
Ben de göremiyorum da gidiyorum yani.
Ormanın içinde. Gidiyor şu anda halen daha.
Sinan abi açtı.
Oha.
Kardeş düz yolda gideceğim ben.
Kanka sağa giderse hemen arkalayayım dedim de. Olmadı.
İndiler.
Yemediler. Helal. Helal.
Oğlum bak çok
Takım payı.
Ya
tehlikeli, ciddiyim bak.
Kuta indi değil.
O kadar saçma iniyorsunuz ki.
Sana yemin Kuta indi değil.
Adamlar vursaydı hani yani bir
Kutay niye
Serdar sen o zaman arabayı
şey
indin öyle?
kullan.
demeye gerek yok.
Serdar arabayı sen kullan kanka.
ben niye mi?
Serdar arabayı sen kullan.
Kutay.
Ama adamı gör, adam Sinan abiye sıkıyordu.
Arabayı şöyle bak frene basıp duracaksın. Şöyle bir bak space'e basılı tutup şöyle bir kaydıracaksınız yeter.
Ben de
Abi.
Ben daha yeni gelebildim amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Abi anahtar var burada, almak isteyen varsa alsın.
Abi Kutay indi diye indim, yemin ediyorum.
Anahtar olmayan alsın, ben de bu arabadakini aldım.
Kutay
Kutay indi ya, ben orada Sinan abi ölüyordu, ben indim.
Yo, ben inmedim ki.
455 AR var, isteyen atarım.
Adamlar bana sıkmaya başladı. Ben inmedim.
Sen inmedin mi? Ha, adamlar beni görmedi ki ama ben vurdum.
Serdar abi AR'n var mı?
Ya benim niye killlerimi çalıyorsunuz? Ben birine yüz...
Duymadım bir dakika ne dediğini.
AR ihtiyacın var mı?
Ara.
Yok yok.
Gönenç gel hadi hadi. Gönenç.
Lan Kutay
Ha.
<laughs> Ne vurma söyledi?
vurmasam ölüyordun lan.
Ben vurdum adamı, ikisine de vurdum.
Vallahi Kutay iniyorsan iniyorum de hacı abi.
Benim araba gitmiyor ya.
Oğlum sen niye ayrı arabaya binme şeyindesin?
Oğlum araba çok yavaş anasını satayım. Siz adamlarla fight attınız, loot yapıyorsunuz, daha yeni geldim. Arabanın motorunu bozmuşlar galiba.
<laughs> Araba tekrar döndü.
O değil de Sinan abi bir kere arabanın aküsünü çaldım. Dedim gitmiştir herhalde, tekrar arabada kaldı.
Bir bandaj basacağım abi.
20 saniye.
44 bandaj var. Nice.
Ben de 19 tane, bende çelik yelek var ha, gitmiş lan giyeyim.
Tabii ki de. İki kişinin üstüne niye atlıyorsun?
Sana kardeşim sana ya.
Onu da Sinan abi vurdu. Ben Serdar abi vurdu sandım.
Hadi lan.
Ben arabadaydım oğlum, inmedim. Öyle bir ineceğinizi tahmin etmiyordum. Adamı görür görmez atladınız. Arabayı da fırlattınız.
Abi ben yanladım farkındaysan orada bir. Sonra Kutay indi. Dedim sal artık. Ne gelecekse hepimize gelsin.
Hepimize.
Ama kayıp vermedik. Güzel. 4 kişi olsak bile.
Oğlum adamlar iki kişilerdi.
Araba yine. İyiyiz iki.
Araba selamünaleyküm. Allah korktum.
İn buradan. İn burada.
İneyim burada.
İn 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 in.
Berkan arkasına devam et. Ben sıkacağım böyle.
Öldüm.
İndik abi.
Şaka yaptım ben size.
Adam şey oldu.
Şaka yaptım ben senin cana bakalım.
Bizimkileri öldüreceksin lan.
Bana vursaydın valla be.
Abi niye şöyle şeyler yapıyorsunuz lan?
Ne abi?
Niye arabayı sıkıyorsun?
Adam var sandım abi.
Öyle. Öyle.
Komik mi Kutay?
Komik kardeşim.
Magnum var mı adamda?
Tamam kardeşim.
Ay yine araba geliyor.
Atla lay lay lay. Serdar abi.
Oğlum sen anahtar almadın mı?
Geldi geldi
Getiriyorum beyler.
Yok abi almadım.
geldi.
Getiriyorum. Getiriyorum. İnin. İnin.
Beni atlatacak git.
İnin.
Abi inin derken.
Patlıyor patlıyor, yanıyor araba, yanıyor araba. Arabada iki kişi var.
Oğlum. Lan arabanın yanından git, çekil.
Vurdum vurdum vurdum, öldürdüm. Bayağı vurdum, bayağı vurdum. Öldürdüm.
Solda da var, solda var. Solda bak, ağacın arkasına geçti.
Aynen. Nerede o?
Tamam, buradakiler ölmüş.
Helal Sinan abi. Diğerini göremiyorum.
Bir
Helal be.
Araba.
araba daha geldi.
Bir tane daha geldi. Clean up'a geldiler.
Patlayacak patlayacak, dikkat.
Bizim arabaya sıktım yanlışlıkla. Bizim araba patlıyor.
Sinan abi alman lazım bizi.
<laughs>
Alacağım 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 alacağım.
Tamam, yaktım onu ya.
Yanlış. Yanlış oldu. Bizim arabaya vurdum.
Bizim araba var ya, gelin.
Sağa gel Sinan abi.
Bir dakika.
Serdar abi gel abi.
Bir dakika, hemen şunlara bakmam lazım.
Of bom. Drop düşüyor abi.
Abi boş ver, gel onu alalım.
Adamlar.
Onlarda çok loot vardı. Pleasant.
Bu ne lan? Gidiyor bu yukarı.
Geldim geldim Sinan abi geldim.
Balon gibi uçuyor bu. Arabanın kasasına baksanıza uçuyor. Ay kayboldu.
Abi boş verin benzin. Hadi gelin ya.
Atlayın hadi, atlayın hadi, atlayın hızlı. O
Senin araba.
Dönen çık.
adamlar duracak bir yerde.
Sağ sağ sağ.
Bambaşka bir hayat var.
Bir sus be.
Arka sokaklarda.
Last game. Sus bir.
Ha doğru lan. Yanlış oldu.
Salak ya.
Ağzımdan fırladı, özür dilerim.
Solda mı adam araba?
Drop solda olduğuna göre adamlar sağa gitmiştir.
Sağda adam çıkarsa seni öldürürüm ama ilk.
Benzinlikli adam olabilir ha, dikkat.
Bir şey söyleyeceğim yalnız, harbiden benim AR mermim yok. Birazcık AR mermim.
Atarım ben, atarım.
Atarım ben şimdi.
Tamam abi.
Ben atarım 529 tane.
Burada poşetler var.
Abi 520 tane ara mermi sniper sorması ne yapacaksın?
Sessiz bir saniye.
Fazla geldi işte, loot yapmadım.
Bir dursana, bir dur, bir dur.
Benzin basayım mı abi?
Bas bir tane.
Şeye baktım da yokmuş.
Bir tane daha var. İstiyorsan ona basayım.
Yeter.
Beyler AR ihtiyacı olan 129 tane attım buraya.
Benzin basın abi.
Adam var abi, adam var şu arkada adam.
Abi hadi binin abi. Binin abi. Gönenç gel nereye?
Hayır. Burada şurada arkada.
Abi gel tamam.
Mermi aldım. Bak arkada solda solda abi solda sol sol.
Nerede adam var lan?
Şu düm sağa git. Abi
Gördüm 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 gördüm.
Abi orada orada. Got him.
adamı da nasıl gördüm var ya. Biraz iyi gözlerim var da.
Öldüm. Dibindeymiş.
Orada kişi var Sinan, dur.
Ah.
Sinan abi direkt. Sinan abi sağda direkt.
Öldüm.
Oha laga bak, laga bak, laga uçuyor, ışınlanıyor, laga bak abi. Abi laga bak, what the fuck?
Ne oluyor lan? Adam içinden geçiyor.
Abi lagı görüyor musun?
Adam duvarın içinden geçti.
Aynen
Abi what the
Aynen.
gördüm gördüm.
heck?
Aha.
Vurdum bayağı.
Oğlum ne oluyor? Adam içinden geçiyor.
Adam duvarın içinden yürüdü.
What?
Ölmeyin abi, ölmeyin.
Abi altımı işiyordum ya.
Ya bu nasıl bir oyun ya?
Oğlum acaba
Abi bir tane daha adam var orada, bir tane daha adam var. Dikkatli olun.
Beni orospu evladı öldürdü ya.
Kutay lamineni aldı mı?
Videodayız.
Ya kardeşim ne yapayım, adam hile, Allah Allah.
Hile mi?
Bloğun içinden geçti ama.
Abi geliyor, bir tane geliyor oraya.
Bekle bekle. Anahtarı arabayı koyun, gözünüzü seveyim ya.
Heh tamam öldürmüşsün abi, tamam öldür.
Şaka gibi lan.
Abi gördün mü?
Gördün mü Sinan abi? Adam duvarın içinden sana doğru geldi, tekrar geri gitti.
Ben al. Abi o adama iki hit attım.
Videoya girdi.
Bir hit mi ne vurdum? İki hit veya bir hit vurdum.
Videoya girdi bu.
Abi demin direkt Daybreak report atıyoruz.
Hile miydi abi o?
Direkt.
Hile değil miydi o?
Şu arkada çatışma oldu.
40 olmuşum.
Arkada çatışma oldu.
Kasa açıyorum.
Ha. Of var ya Sinan abi öleceğim diye aklım çıktı ya.
Harbiden ha.
Vallahi
Oğlum çok, çok salak saçma bir fight oldu çünkü.
Şu arkada çatışma oldu.
Oğlum acaba ping herkeste mi var? Ben de 160 sizde gözükmüyor mu acaba diyeceğim.
79 bende.
67 var abi bende.
Gönenç hadi hadi.
Tamam abi.
Aha! Abi!
Hah.
Kuruma Dragon 44 Magnum geldi kasadan.
Helal. Bak hemen.
Ya bir...
Opskins'ten fiyatına bak. Ben bunu alayım.
Gönenç yapıyoruz bir şeyler ya.
İleride araba.
Sinan aynen.
İleride araba geliyor.
Kutu helal lan.
Patlayalım. Oha!
Oğlum CTRL 2'ye geçebilseydim iyiydi ya.
Bende de Magnum var çok.
Geçtim geçtim. Sıkma sıkma arkadaki.
Tamam.
Çek ağacı abi. Ha, indi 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 indi.
Berkant ilk ölen olacak beyler.
Aa, yok inmedi pardon.
Berkan sen info verme. <laughs> Berkan sen info verme.
Abi taş öyle bir gözüktü ki gözüme adam gibi böyle dümdüz.
Adam gibi zaten. Ne kadar Kutay?
Araba yandı, what the fuck. Oo!
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Abi 7 can nedir ya? 60 Magnum var bende ya.
O kasanın en iyi ikinci item'ı geldi.
Bende de var.
Oha.
Kaç dolar? Fiyatına bak.
Bakıyorum.
Çok fazladır o zaman lan o. Var mı?
Yok la 5-6 dolar bir şey. Dragon mu? Abi önümüzde fight.
1.66 dolar amına koyayım.
Önümüzde fight.
<laughs>
Kazanın en iyisi abi.
Dağa çıkıyordu biri de.
<laughs> Allah çarpsın.
Sağda.
Aha sağda.
Sağ.
Patla.
Önümüzde.
Patla. Abi in dediğin zaman iniyoruz.
İnin burada. İn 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 in.
Vurdum bir tane. Taşın oradakini. İki hit vurdum taşın oradaki.
Çabuk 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 çabuk.
Vurdum bir tane. Kaskını aldım.
Oha. Laminimi kırdı hayvan herif.
Bir tane. Taşın arkasındaki ölür lan. Ölecek ölecek.
Helal. Taşın arkası dur abi.
Ha orada.
Öldü öldü, taşın arkasındaki öldü.
Hayır yaşıyor.
Abi ölmedi taşın arkası.
Hala yaşıyor.
Öldü.
Helal.
Helal. Hadi loot'a gerek yok. Makeshift alan çaksın. Nerede abi?
Alan çıksın kasıyor.
Neredeler lan? Ormandalar mı? Abi araba patlayacak.
İlerideler.
Araba patlayacak abi.
Patlasın.
Hadi beyler oyunu bitiriyoruz.
Abi kurşun beni kafayı yedirtecek ya.
Şu arabayı getirsene. Acil acil şu arabayı getir. Kanka ilerideler bak.
Abi kurşundan kanser olacağım ya.
Gelin abi. Gelin abi.
Ha tamam.
Gelin abi.
<clears throat>
16 benzini var abi. Bir tane benzin basabilirim.
Burada bir grup.
Yok abi kimse.
Arabanın orada. Arabanın orada, taşın yanında.
Gördüm gördüm.
İn.
İn dediğin zaman ineceğim.
İn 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 in.
Solda. Bir hit, iki hit, üç hit. Abi.
İki kişiler galiba.
Aldım.
Helal be. Hayatımı kurtardım.
Tek değil miydi?
Yok abi. Ben de onun için rushlıyordum da.
Ah bir tane daha var.
Öldüm ben. Öldüm ben galiba. Ölmedim.
Hayır hayır ölmedim. Öldük.
Ölmedik. Bize değil ya.
Beyler diğer sıkanların arabasını gördüm.
Nerede abi? Magnum değil.
Arabanın o taraflarda mıydı? Yok.
Yaktım arabalarını.
Ah gördüm, tam tarıyorum. Ha gördüm adamı. Ormanın içinde vurdum bir tane. Kanıyor. Abi git arkala onları.
Bir hit de ben vurdum.
Tamam
Bir hit, iki hit.
Helal tamam.
öldü öldü.
İki hit öldü.
Çok güzel. Bir kişi, son bir kişi.
Beyler arkada bir araba daha var.
Nerede abi?
Son kişi zaten abi. Oo.
Kaça kaç kaldı?
Bitti oyun. Yani bitmek üzere 4.
Nerede?
Şurada.
Beni zaten bırakın.
Vurun oyun bir şey yoksa patlayacağız.
Gaza gidiyor.
Bom.
Oğlum bir kişi dört kişiye karşı.
4 benzin.
Adam
Gaza girdi manyak herif. Gaza girdi.
Girsin, ölecek.
Sinan abi. Ben devam abi. Vurdun mu?
Niye bu kadar heyecanlanıyorum?
Beyler, arabasını patlatın, acı içinde kalsın.
Ha,
Aldım.
GG.
Oh.
çok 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 last game oldu böyle.
Yeah.
Çok last game.
Bayağı.
Çok güzel maçtı. Ben çok eğlendim.
Ah, nice.